Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün Edgar'ı alıyoruz. Ve yes! Geldi.
I could do this if I wanted to.
Gördüğünüz gibi Edgar'ı aldık. Ne varmış? Tekliflerde yeni bir şey varmış. Oha. Ne? Maskot Darli. Değil mi? Evet. Seç dedik. Çok kasıyor abi. Bir elmas mı? Niye bu kadar kasıyor ya, anlayamadım. O rastgele star hediyesi aç.
Rare. Super rare. Epic. Super rare. Rare.
Nasıl ya?
Rare. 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 Rare.
iki bin. Oyuncu simgesi. Ya istemiyorum. Efsanevi star hediyesi. Ne çıkıyor? Nita'nın bir tane kostümü. Panda Nita mı? Koala Nita. Panda Nita yok ki oğlum, ne var ne Panda Nita'sı? Ve şu iki yüz altını da alalım. Ve büyük kupa kutusu, yani ultra kupa kutusunu açıyoruz artık tekrardan. Bismillah.
Ne geliyor? Hadi karakter. Yok ya. El Primo'nun kostümü geldi ama destansı kostüm. Bende var bu kostüm. El Rey Primo. Ne? Kostümler falan çıktı. Edgar'ımız geldi arkadaşlar.
This is so lame. So awesome. I could do this if I wanted to. I could do this if I wanted to. I could do this if I wanted to.
Ya bu kulüp mülüp istemiyorum. Güzel şeyler çıktı arkadaşlar. İnşallah sesim geliyordur. Aa gelmiyor gelmiyor gelmiyor. Arkadaşlar e, ses yine kaydı galiba. E, özür dilerim. Ses kaydı için. Baya güzel şeyler çıktı arkadaşlar. Açtığımızda Edgar geldi zaten. Ben baya böyle kupa kasarım ya. Nerede, nerede adam var ki? Biz bugün Nita'yı kasacaktık ama kasamayız. Yarın kasarız onu da. Çünkü Edgar gelecekti. Ben onu unutmuşum. İşte gel bakayım El Primo. V S atacağız. Nita benim, çekil. Toksik Nita çekil diyorum. Al bakalım.
Biz böyle bine kadar yolumuz var ya. Bine kadar kasarız bence. Daha benim hesapta bile Edgar bin olmadı. Bu arada arkadaşlar kupa kasmak istiyorsanız karakterinize kostüm almayın. Ee, daha böyle alt kademedeki kişiler çıkıyor. Yani size çıkmayabilir ama bana çıktı. Ne alaka diye sorarsanız ben de anlayamadım ama öyle oluyor. Oğlum bütün yükleri almışsınız. Hayvan oğlu hayvanlar ya. Alın bakayım. Jackie. Gel bakayım buraya. Evet. Neredesin? Şu yükü bir alalım. Sonra şunları da alalım. Bedava yük sonuçta. Ortada mısın lan? Geliyorum. Nerede bu ya? Aha. Gördüm. Bir de kaçıyor toksik. Baya bir tekrar oyna diyeceğim arkadaşlar. Çünkü baya bir menüye çıkınca kupa gelsin istiyorum. Bir on maç falan oynayalım. Daha bir ikinci maç. Bo gel bakayım buraya Bo. Gel bakayım. Bu arada bu yeni hesap arkadaşlar. Yani sıfırdan başladım. Normalde yirmi binlik hesabım var. Hesabım falan çalınmadı, öyle düşünmeyin. Bu üçüncü videosu yeni hesabın. İkinci ve birinci videosunu izleyin. İkinci kaymış arkadaşlar. Kaysa bile sorun yok ya. Önemli olan görüntü. Ses değil. İnşallah benim sesim de geliyordur şu an. Artık çıktım menüye. Ne veriyor? Bir star hediyesi verdi. Kaç geliyor? Kaç geliyor? Kaç geliyor hadi. Oo, yedi yüz geldi. O kadar da çok gelmedi ya.
on elmas. Güzel. Şurada ne verdi? Ben Ender Savaşçıları açmış mıyım? Açmışım. Aa, ben koltuğu açmış mıyım? Aa, ben koltuğu açmışım, haberim yok. Koltukla da oynayabiliriz ama yarın o da. Bayağı bir savaşçı geldi ya. Yarından sonra oynarız maalesef. Bu da açılıyor zaten. Son iki yüz kredi falan. Oynayalım. Şimdi her üç maçta lobiye gireceğiz. Hemen. Hemen hemen hemen. Şu ortadaki yükleri alalım. Bana karışmazsa Brock. O yükler benim. Lan bu yürü git. Lan öleceğim öleceğim. Yürü git. Poco var şurada bir tane garibim. O nasıl öldü lan? Ben mi öldürdüm onu? Allah, Jackie var burada. Gel bakayım buraya. Lan ya. Niye böyle bir şey yaptım ya? Neyse. Sorun yok. Hiç sorun yok. Şimdi hiç sorun yok. Şurada çalıda bir tane Jessie vardı galiba. Evet. Gel bakayım B Jessie'si. Şimdi ortadaki yükleri ben bir alayım. Selamünaleyküm. Şu Shelly ultisini doldurmaz inşallah benden. El Primo gelme. Bak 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 kaçıyor baba. Neredesin? Sonra kim kalmıştı? Çaldı yok, emin olmuş olduk. Şimdi başka bir yerlere de bakalım. Şuralarda falan olabilir mi sıra? E, şuradaymış. Ulan Prok. Ulan Prok. Ulan Prok. Evet, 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 evet. Ne ses geliyor mu arkadaşlar?
Spreyler açıldı. Güzel. Günlük hediyemizde ne var? Evet, ne var? Evet. Lan gitsene, niye bu kadar kasıyorsun ya? Çok kasıyor oğlum. Başlayalım. Arkadaşlar benim sesim inşallah düzgün geliyordur size. Kayma falan yoktur. Zaten oyun yeterince kaymış. <laughs> Zaten oyun yeterince kaymış.
Do this if I wanted to.
Arkadaşlar kuzenimle çektiğim Brawl Pass alma videosunu da izlemeyi unutmayın. Lan alsana. Burada bir tane Poco var çalın içinde. Çalın içinde demiş, şuradaymış. Şu çalın içine sandım. Gelin bakayım buraya. Kim var ortada? Bo var. Gel bakayım Bo. Bo. Hemen şunları da al. on yük olduk şimdi. Yes, taretini attı. Gel buraya taret. Gel bakayım Jesse. Gel bakayım buraya. Gel bakayım. Gel bakayım. Sıkma, sıkma. Sıkma lan, sıkma oğlum. Vurma oğlum, vurma lan. Ha şurada bir tane malak Poco El Primo var. Gel bakayım. Lan. Sprey atamadım.
I could do this if I wanted to.
beş yüzde Süper Ender Savaşçı açılıyor. Güzel. Ne alırız biz? Dynamike alırız veya Penny alırız. <laughs> Bence Dynamike iyi ya. Yıldız gücü alınca zaten çok iyi. Edgar'ı biz bu videoda bir beş kupa kasalım veya on kupa mı ne? Tamam. Rahatız. Bu video zaten Edgar'ı kasma videosu arkadaşlar.
Bak gidin ya. Emz yürü git ya. Bir de kupamı ay şeyimi çalmaya çalışıyor. Gücümü çal gücümü çalmaya çalışıyor. Benim max her şeyi bir şey yaptım bir şey yapmıyorum. Poco, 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 Poco seni öldürmeyeceğim. Aynen öldürmedim. Neredesiniz siz abi? Şurada bir tane El Primo var. O yükleri ben aldım benim. Size İnşallah arkadaki sesler gelmiyordur. Arkada biraz ses vardı, gürültü var. O yüzden yaklaşmışız bayağı bir. İyi, güzel. Şimdi Edgar Baba, senin için ne alabiliyoruz? Bir bakalım. Kaç şeyimiz var? Bayağı bir var aslında. Süper Ender kostüm alabiliyoruz. Şunu alalım mı sana Edgar Baba? Ha? Bence biriktirip bunu mu alalım? Bence bu güzel ya, bunu alalım. Aldım gitti. Bir dakika, şunu alabiliyor muyuz? Yok, altmış gelmez. Aldım gitti. Geliyor mu? Geliyor. Hızlı silahşör Edgar. Hiç gerek yoktu aslında arkadaşlar almamıza. Ne güzel kostümsüz kostümsüz. Lan dur seç. Yok tamam aldım. Almayacağım abi bir şey falan. Öyle boş boşuna gösterme. Video bir otuz dakika falan olabilir arkadaşlar. Çünkü ben size dün de bir tane daha video atacağım dedim, atamadım. Yani yarısı yarısına. Bu arada da hızlı silahşör ya. Hızlı şey yapıyor yani. Lan ölüyordum ya. Şu ortadakileri biz bir alalım. Lan Brock yürü git. Bak. Nita. Nita. Barley. Hayır. Gel lan buraya. Ya.
Çok az kalmış. Ben Mete Kaya ile aboneymişim lan. Haberim bile yok. Hiç izlemiyorum arkadaşlar bir yıldan beri. Sevmiyorum yani. Sizler için. Süper Ender Savaşçı'da neyi alalım? Bence Dynamike'ı veya Penny'yi alalım. Çünkü başka güzel bir savaşçı yok. sekiz bit de olabilir. sekiz bit ama çok yavaş sekiz bit ya. En iyisi Dynamike. Hem topçu karakterimiz de yok. Çeli beyefendi ne yapıyorsunuz? Beyefendi ne alaka lan? Beyefendi. El Primocuk ben seni şöyle bir alayım. Aldım. Şimdi şu iki yükü de almaya gidelim hemen. Sıfırdan Edgar'la kasılmak çok kolay olmuyor mu ya? Şunu da al. Hemen kutu gördüğümüzden üzerine atlayacağız. Gördük. Gördük. Lan kaç kişisiniz oğlum siz? Aşiret misiniz? Nesiniz? Gelin lan buraya. Gel gel Jackie gel. Bo sen de gel bekle. Jackie'yi alayım sonra sana geleceğim Bo. Jackie kaçma bak. Bo'yu alacağım daha, kaçma. Kaçma oğlum kaçma. Kaçma. Ne oldu? He? Ne oldu? He? Ne oldu? Bo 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 bo. Ne diyorum lan ben? Gel bakayım buraya, neredesin? Bak kaçma kaçma oğlum kaçma. Öleceğim öleceğim öleceğim. Şuradan gelebilir. Buradan geliyor. Senin gibi tırsak bo görmedim ben hayatımda ya. Aslında gördüm ben. Bak git. Allah'ım ya. O kadar dedik sana git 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 diye. Kaçma kaçma diye. Ah. Ah. O yeni işte dünyaya geçtik. Yeni dünyaya geçtik şu anda. Yani karakterler alınması lazım. Ve alındı. Şimdi Süper Ender Savaşçı olarak hemen Dynamike'ımızı alıyoruz. Şöyle alıyoruz. Bakalım ilk önce neler var diye. Lan. sekiz biti almayacağım. Jackie'yi de almayacağım. Hiç kimseyi almayacağım. Sadece Dynamike. Gel bakayım buraya dedecik. Dynamike'le oynamayacağım. Dynamike'yi yarın oynarız. Gerçi Colt'u yarın oynayacaktık. üç gün sonra oynarız.
beş kupa yaptık bunu. Ben otuz dakika falan olur diyordum. Bugün de bir tane video atabilirim arkadaşlar ama yani dışarı falan çıkacağız. İşlerimiz falan da olabilir. O yüzden görüşürüz. Bizim yine yollama şekli. Abone olup like atmayı unutmayın. Yorum yapmayı unutmayın. Like ve abone olmayı da unutmayın. İsteyenler olmasın, isteyenler olsun. Bay bay. Görüşürüz. Bella mı oynasak lan? Canım da çok sıkılıyor biliyor musun? Bay bay. Dur bay bay. Görüşürüz.